En büyük sorunu şeydir, yeşile önem vermemek. Şimdi 70'lerdeydi, 68'lerdeydi, kesin bilmiyorum da bir vali Urfa'ya atanmıştı. Mevcut bizim ormanı hayata geçirdi. Yani dikkat ederseniz Türkiye'de bu gelenek haline gelmiş. Orman kıyımı yapıyorlar. Yapıyorsanız bir ağaç keseceğiniz yerde karşılığında 5 ağaç dikin, 25 tane kesin.
Buyur, buradan yap.
Yani ülkeyi yok etmeyin. Kolay işlerden biridir. Şimdi Urfa'nın çevresini gezdiğin zaman ağaç dikimine müsait işletilmeyen binlerce dönüm arazimiz boş vaziyette. Yani koltuklarından kalkıp zahmet edip bir gezseler yani en kısa sürede yani Urfa'yı bir çehresini değiştirebilir. Efendim ulaşım sorunu, yani gerçekten şimdi ulaşım araçlarımız yeterli fakat yollar sıfır. Yani ben dikkat ediyorum bu 63 şoförlerine Allah yardım etsin. Ya bu daracık yollarda bu ulaşımı sağlıyorlar. Yani gerçekten buna da köklü bir çözüm bulmak lazım. İleriki yıllarda bu tıkanır yani.